Değerli arkadaşlarım, bugün büyük ve coşkulu bir günü birlikte kutluyoruz. yirmi üç Nisan, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, Kem-, Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği Türkiye Cumhuriyeti tarihinde eşsiz bir yere sahip olan bugünü coşkuyla karşılıyoruz. Bugün sadece çocukların değil, tüm dünyanın çocukların bayramı olan yirmi üç Nisan, ülkemizin geleceği olan çocuklara adanmış en özel gündür. Çünkü bugün Türkiye Cumhuriyeti Tarih, Cum-, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü simgeler. Bu önemli günde milli egemenliğin çocuklara emanet edildiğini her zaman hatırlamalıyız. Biz çocuklar, yarının büyükleri, ülkemizin umut ışıklarıyız. Bizlere düşen görev, Atatürk'ün işaret ettiği çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak için azimle çalışmaktır. Sevgili arkadaşlarım, yirmi üç Nisan sevinç, mutluluk, barış ve özgürlük günüdür. Bu güzel gün bizlere birlik ve beraberliğin, kardeşliğin, paylaşmanın ve sevgi dolu yüreklerin önemini öğretir. Unutmayalım ki bizler yarınlara umutla bakarken geçmişten aldığımız mirası korumak, daha ileriye taşımakla sorumluyuz.
Galiba kollarım ağrıyor. Sen çeksene.
Bu sebeple bilgiyle donanmış, sevgi dolu, vatanını ve milletini seven bireyler olmaya özen göstermeliyiz. Sevgili dostlarım, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kut-, coşku, coşkusuyla yaşayalım. Bu özel günde ülkemizin aydınlık yarını için umutlu olalım ve birlikte daha güçlü bir Türkiye için el ele verelim. Teşekkür ederim.
Arkadaşımıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi güçlerinizle kırın. Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Okulumuz ana sınıfını gösterilerini yapmak üzere buraya davet ediyorum.